Günaydın. Aşırı yoğun bir günden selamlar. Bugün böyle içimden gelerek bir günlük vlog çekmeye karar verdim. Çünkü dedim ki uzun zamandır çekmiyorum ve neden olmasın. Bugün aslında tam olarak tüm gün evdeyim diyebilirim. Çünkü iki tane dersim var. Biri sabah dokuz buçuktan on ikiye kadar, diğeri de dörtten altıya kadar. O dört saatlik arada da boşluğum var. Fotoğraf çekimi falan yapmam lazım bugün. Ve film izleyip birkaç tane ödevim var. Evet, çok sorduğunuz soruya geliyoruz. Ödevlerim verilmeye başladı. Şimdi dersin başlamasına bir yarım saat falan var. Kahvaltımı hazırlayıp kahvaltımı yapacağım. Sonrasında da bir şey yapmayacağım galiba. Bugün böyle boş ve derslerle dolu bir günüm olacak. Ve biraz da fotoğraf çekimi olacak. Fotoğraf çekimi dediğimde şöyle, Instagram hesabımda, Üşengen Canlı hesabımda bir kitap, bir dizi film, bir de benimle olduğum fotoğraflar paylaşıyorum. Ve benim olduğum fotoğrafları da bir kitaplık önünde ve bir kitaplık dışında olarak paylaşıyorum. Şu an elimde ikisi de tükendi. O yüzden bugün Berra'ya böyle birazcık sıkıştırıp benim fotoğrafımı çeker misin falan yapacağım. Ve biraz makyaj yapmam gerekecek ama makyaj yapmayı hiç istemiyorum. Neyse, kahvaltımı yapayım. Sonra derste görüşürüz. Derse başladık. Ee, ilk dersim takı tasarımı dersi ve hoca e, sesli bir şekilde bizimle konuşmalı yaptırıyor. Sanat üzerine falan konuşuyoruz genelde ve e, zar zor kahvaltımı bitirip yetiştim. Hatta ders için de oyun hamuru almamızı istemişti. Onu da unuttum. Birazcık sorumsuz davrandım. Birazcık utandım hatta. Şu an galiba resim çizeceğiz derste. Tam olarak ben de anlayamadım. E, hamurla bir şeyler yapacaktı. Şimdi galiba çizerek kendi çizdir, çizdirdiklerini bize de çizdirecek. Hoca çizdirdiği şeyleri çizmemiz için yirmi dakika bir süre verdi bize. Ben de o çizerken çizdiğim için e, bitmiş oldu benimki ama bitirenler de tekrar tekrar çizebilir aynı şey dedi. Onları daha sonra sisteme yükleyeceğiz. Yani yirmi dakikalık bir aramız var. O yüzden hemen aşağı koştum ve kendime kahve yapmaya gidiyorum. Bulletproof kahve yapacağım. Çünkü dersten sonra spora geçmem lazım. Oh, tamam. Şimdi Berra Hanım'ı rahatsız etmeye geldim. Çünkü o da online dersinde. Ama yatakta giriyor bu hanımefendi. Yatıyor. Bakayım. Ders anlatıyor hoca. Kulaklığı mı takılı? Niye konuşmuyor hoca?
Konuşsun mu?
<laughs> Dinliyorsun sen dersi, konuşsun tabii.
Ama ona sesli gelsin mi? Dur hocayı kapatalım o zaman, belki gözükmek istemez.
Hocaya göstermedim. Tamam tamam, sesi gelmesin. Berra takı tasarımı dersi aldım. Biliyorsun, sana söylemiştim seçmeli dersim takı tasarımı diye. Hoca şu an ne yaptırıyor biliyor musun? Oyun hamuru istemişti. Ben tabii sorumsuz bir öğrenci olduğum için oyun hamurunu almadım.
O hoca takı hocası mıydı?
Evet, takı tasarım seçmeli ders hocam. Şu an bir kağıdı aldırdı Berra.
Adam.
Kağıdı böyle enlemesine sekize böldürdü. Bir de daire, kare, üçgen falan çizdiriyor.
Hatta şu an yirmi dakika süre verdi. Çiz-, mesela çizmemiz bittiyse daha sonra tekrar çizin dedi. Bir çizebildiğiniz kadar çizin dedi yirmi dakika içerisinde.
Şu an beni en kötü halime çekiyorsun.
Sen hep güzelsin şapşim şapşim.
Hep videoların en kötü halimi gösteriyorsun.
Ay ne güzel işte, ne kadar böyle güzel doğal bir kız gördünüz mü siz?
Saçım çok kötü.
Benim de şu saçıma bak.
Ya atma.
Evet baksana, kafamda tacım falan var.
Hmm.
Şimdi gideyim kahve yapacağım. Ee, sonrasında spor yapmak için. Sen içecek misin kahve?
Ne yapar mısınız biraz? İçinde şey Hindistan.
Hindistan cevizi yani.
Evet.
Peki sporunu ne zaman yapacaksın? Dersin kaçta bitiyor?
Ee, on ikide bitecek. Ben orada yapacağım.
Benim de. Tamam, ben bize espresso yapıyorum.
Bye bye.
Hadi. Berra Hanımcığım. Berra'yı odama aldım. Dedim ki online derslerimize yalnız girmeyelim. Küçük senin, büyük de benim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de buraya kendi yerimi alayım dersimde. Hocamız şimdi dersi bitirdi ve ben yandım sweatshirtle. Ya sabahları çok soğuk oluyor, öğleden sonra sıcaklaşıyor. Hatta son videomda şey demiştiniz. Sen sweatshirtlesin, annen kısa kollu diye. Evde en çok üşüyen insanlardan bir tanesi benim, çok fazla üşüyorum. Ayağımda çoraplar eksik olmuyor. Hatta bana kalsa böyle eldiven bile takacağım evde, o kadar yani. Şimdi benim dersim bitti ama kahvem daha bitmedi. Çünkü kahvemi aldıktan sonra ve yarısına gelmeden sonra hoca dersi bitirdi. Ama Berra, senin dersin bitti mi?
Bitti. Şimdi başlayacağım.
Şimdi Berra Hanım da dersi bitti. İkinci dersi mi başlayacak?
Evet.
O kaç saat sürecek?
Yarım saat.
Yarım saat. O zaman benim yarım saate kadar zaten kahvem bitmiş olur. Anca ben spora hazırlanmış olurum. Ben şimdi spora gidiyorum. Ama bu sefer sporumu göstermeyeceğim. Çünkü artık her vlogumda istisnasız sporumu gösterdiğim için sıkıldığınızı biliyorum. O yüzden sadece şu an spora gittiğimi haber vermek istedim ve bana şans dileyin. Çünkü bugünkü sporum elli dakika sürecek ve bu elli dakika gerçekten yorucu olacak benim için. Kendimi hazır hissetmiyorum ama şu an tek güvencem ve beni rahatlatan şey yarının tatil günüm olması. Sanırım söylediklerim buydu. Yaklaşık bir saat sonra aynı yerde burada görüşürüz. Geldim. Tam olarak kırk beş dakika geçti. kırk beş dakikada üç tane video yaptım. Bir tanesi yirmi dakikalıktı, diğeri on dakikalık plank challenge'ıydı. Diğeri de e, kalça ve karın için olan challenge'tı. O da on, o da on iki dakika falandı. Toplam kırk beş dakika sürdü ve iki yüz elli yedi kalori yakmışım. Bu karın şu an aç ve yemek istiyor. O yüzden duşa gireceğim ve bugün e, öğle yemeğine kendime salata yapmaya karar verdim. Sabahtan bezelye ve kara buğdayı böyle haşlamıştım. Onlarla böyle soğuk bir salata yapmak istiyorum kendime. Çünkü son zamanlar hep böyle öğle yemekleri hafif beslendiğimi fark ettim. Çünkü spordan sonra acıkmıyorum. Nedenini anlamadığım şekilde böyle son bir iki haftadır falan açlık hissetmiyorum. Sabah kahvaltımı dokuz buçuk onda yapıyorum ve öğle yemeğin zamanında böyle hiç aç olmuyorum. O yüzden böyle kefir ve yoğurtla geçiştiriyordum ama bugün dedim ki gerçekten ağır bir spor yaptım ve gerçekten vücudumun liflere, proteine, sebzeye ihtiyacı var. O yüzden ben duş alıp daha sonra kendime salata yapmaya gidiyorum.
Şimdi birazcık dizi keyfi yapacağım. Son sezonun beşinci bölümünde falan bırakmıştım. Dün tekrar başladım. sekizinci bölüme kadar geldim. Bugün de inşallah bitireceğim artık. Ve çok güzel bir salata yaptım kendime. Spor yaparken neler yiyorum videosunda detaylı olarak nasıl yaptığımı da göstereceğim. Merak etmeyin. Şimdi yemeğimi yedim. Fotoğraf çekilmeden önce makyajımı yapmam lazım. Çünkü bu tiple çekilmem birazcık artık olmayacak yani. Hani makyaj gerekiyor bugün. Şimdi gözaltı kapatıcısı, allık, aynı zamanda far olarak da kullanacağım. Highlighter ve rimel. Bu dördüyle makyajımı gerçekleştireceğim. Bir de zaten evde olduğum için de böyle ağır bir makyaj yapmak istemiyorum. Çünkü tüm gün onunla oturması da var biliyorsunuz ki. Çünkü o kadar makyaj yapıp da birden silmek istemiyorum makyajımı. Birazcık o zahmetime, emeğime acıyor gibi oluyorum. Tacımızı takalım. Ne biçim laf ya? Tacımızı takalım. E, makyaj yaparken konuşmayı pek seven bir tip değilim ve genelde böyle izlediğim YouTube videolarında makyaj yaparken konuşulduğu zaman da çok böyle dinlemiyorum gibi. O yüzden böyle bu kısımları büyük ihtimalle hızlandırarak geçebilirim bilginize. Bugün regle oldum ve o yüzden çenemde çok fazla sivilce çıktı. Onları mümkün mertebe olabilecek en iyi şekilde kapatmaya çalışacağım. Göz altlarıma kullanıyorum çünkü genetik olarak göz altları çok fazla mor olan bir insanım. Kapatıcı kullanmadan olmuyor. Ha, artık her gün makyaj mı yapıyorum? Hayır yani. Her seferinde kapatıcı kullanmıyorum. Ki genelde zaten her gün evde olduğum için evde hiç makyaj yapmıyorum. Ama dışarı çıkıyorsam veya arkadaşlarımla buluşuyorsam mutlaka gözaltı kapatıcısı, allık ve rimel sürüp çıkıyorum. Farı da böyle bazen fotoğraf çekileceğim zaman ya da o gün kendimi kötü hissediyorsam ya da giydiğim kombine iyi yakışacağını düşünüyorsam yapabiliyorum. Onun haricinde çok fazla makyaj ürünü kullanmayı sevmiyorum. Makyaj yapmayı sevsem bile. Far nasıl sürmez şu an bunu izliyorsunuz galiba. Çünkü far sürmede hiç becerikli bir insan değilim. Daha doğrusu kendime göre yöntemlerim var ve bu kendime göre yöntemlerim de herkese doğru do- göre doğru değil. Bunun farkındayım. Birazcık yüzümüze renk gelsin. Kendimize allıklayalım. Aldık, tamam. Şimdi sırada highlighter var. Şuna bakar mısınız? Ay ben aptalım ben ya. Nasıl denk getirdim onu? Normalde hiç yapmam biliyor musunuz? Neyse o kalsın orada kurusun, sonra sileyim ben onu. Tamamdır. Ve evet hazırım, böyle beyaz bir kazak ve böyle kahverengi İspanyol paça bir pantolon giydim. Normalde bu kazak böyle bayağı bir uzundu. Ama ben bunu kırarak sütyenin içine doğru sokarak kısalttım. Crop top yaptım ki bu düğmesi belli olsun diye. Şimdi öncelikle bu kıyafetime şu kitap uyduğu için bunu çekeceğim fotoğrafı.
Berra şu an yatağımın üstünde beni bekliyor. Biraz sinirlenmek üzere. Fotoğraflarımı o çekecek. Şimdi Instagram fotoğraflarımı nasıl çekiyorum <laughs> falan oldu galiba. Aileme çektiriyorum. Daha doğrusu kardeşime ve anneme çektiriyorum. Annem şu an temizlik yaptığı için o çekemedi. Normalde annem çekiyor kitaplık yönünde olanları. Kitap dışında olanları da Berra çekiyor. Dün ben temizlik yaptım. Şimdi annem, Berra falan derken inanılmaz yorulduk ve şu an kimse benim fotoğrafımı çekmek istemiyor biliyorum. Gelebilirsin Berra'cığım.
Sanki çekmiyormuşum gibi söylüyorsun da.
Hayır çekiyorsun ama anne, mesela anneme ben çeker misin? İşte annem direkt okey diyor.
O daha...
Berra biraz daha şey diyor, şuyum var buyum var falan yapıyor.
Saçımı kişi beğenmedim şu anda.
Sabah senin halini gördüler falan.
Ya evet, çok gıcık.
Ya.
Ama hiçbir şey yapmadım. Hala daha hiçbir şey yok yüzümde. Aa, evde böyleyim.
Nasıl? İyi mi? Nasıl çıkmış? Gerçekten çok güzel çıkmış. Oo Berra bu bayağı iyi.
Ben çektim çünkü.
Ben poz veriyorum.
Ben çekiyorum.
İkinci kitaplık kombinim kırmızı crop top, bir de normal kot pantolon, normal dar bir jean giydim. Hep fark ettim ki bol bol giyiniyorum. Şimdi e, son turnike koşu kitabıyla çekilecektim, evet. Kitapla uyumlu olmak için bunu giydim. Tamam hadi. Bakayım.
Böyle böyle oluyor.
Yani sonuncusunda iyi ama bir de şöyle bir yapayım. Bakayım nasıl oldu. Beğendin mi sen?
Ben beğendim. Bunları daha çok beğendim.
Aa bunlar çok güzel çıkmış.
Ha, evet, o da güzel çıktı.
Evet dostlarım, iki tane fotoğrafı hallettim. Yani iki haftayı çıkarmış olurum. Cancağızım sağ olsun. Şu an tam zamanda yetiştim. Saat dördü altı geçiyor. Dersimde dörtte başladı. Tam hoca linki atmayı unuttu, online linki. O yüzden meyvemi de hazırlayabildim. Hemen hazırladım. Şimdi üstümü değiştireceğim. Eşofmanlarımı giyeceğim. Odamı toplayacağım ve hemen derse oturacağım. Sonra ders saatim başlayacak. dörtten altıya kadar sürecek. O süreç içerisinde bakalım ders nasıl olacak. Çünkü bu hocamın dersini ben değiştirdim ekleme bırakma haftasında. Başka bir hocadan aldım. Yeni hoca olacak bu o yüzden şimdi. Oh nefes nefese kaldım. Ben şimdi üzerimi değiştirip geliyorum.
WhatsApp grubuna ihtiyacınız olabilir birbirinizi bulabilmek adına.
Bilge Hanım, işte evde en güzel salatayı ben yapınca Başak salata yapmaya gelir misin diye çağrılıyorum. Çünkü onların yaptığını beğenmediğim için salatayı bana yaptırıyorlar ki bence ben salatayı çok güzel yapıyorum. Anne söyler misin salatayı güzel yaptığıma? Bak kayıtlara geçsin.
Aa, tamam tamam. Tamam tamam yapıyorsun yapıyorsun.
Şimdi salata yapacağım. Dersim bitti. Bayağı bir yoruldum ve bayağı bir not aldım. Uzun süre sonra ilk defa verimli hissettim. Yani verimli bir ders geçirmişim gibi hissettim. Neyse. Ben salataya başlıyorum. Biz yemeğe oturduk. Harika salatam. Altına reyhan, turp, roka hepsi var. Bence müthiş bir salata. Ne düşünüyorsun? Harika. <laughs> Saat şu an yediye çeyrek var. Yemeğimi de hallettim. Şimdi yarına yetiştirmem gereken bir ödev var. Çünkü ödevimi son güne bıraktım. Çünkü neden olmasın? Hep soruyordunuz bana Başak neden ders çalışmıyorsun diye. Çünkü okulum başlamamıştı. Ve okulum başlayalı bir iki hafta olmasına rağmen ki daha yeni hocalar ödev vermeye başladı. Daha tam böyle adapte olmaya başladık okula. Ee, şimdi ilk ödevimi yapacağım. Kimya dersinden ve e, kovalent olmayan bağlarla alakalı bir yazı yazmam lazım. Dersimiz İngilizce normalde ama hoca Türkçe yazmamızı istedi bizden. Özellikle nedenini bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Asıl araştırmamız gereken konular bunlar. Bunları Türkçe olarak araştırıp copy paste olması kesinlikle yasak. Kendim böyle tek tek o cümleleri evire çevire kendi cümlelerime yazacağım. Daha sonrasında bunu da sisteme yükleyeceğim. Oradan da ödev teslimimi gerçekleştirmiş olacağım ve bir ödevden daha kurtulmuş olacağım. Neyse şimdi birazcık ödevimi yapayım çünkü akşam film izleyip kitap okumak istiyorum. Saat şu an tam olarak on iki ve ben ödevimi hala yapmadım. <laughs> Çünkü mal gibi ödevimi yaparken aklıma birden Love Rosie izlemek geldi. Dedim ki neden olmasın? Sonuçta yarın ödev teslim tarihim akşama kadar. Ben sabahları yedi sekizde kalkıyorum. Yani gün içinde yapabilirim dedim kendime. Bir sorumsuzluk yaparak ödevimi yapmaktansa film izlemeyi tercih ettim. Evet, başarılı bir öğrenci olarak umarım devam edeceğim. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi ödevimin yarısını bitirip uyuyacağım ki sabaha kalkabileyim. <laughs> Tamam, biraz ödevimi yapayım, daha sonra uyuyacağım.